Yıllar önce e, defalarca çalıştığımız, yıllar önce derken e, çok fazla emeği olan Zile Dernekler Federasyonu, eski Zile Dernekler Federasyonu e, Başkanı Halil Düzgün e, Başkanımızdan beraberiz. Tokat günlerinde e, karşılaştık. Şimdi başkanım, bugünü sormak istiyorum. Tokatları siz de başkanlığınızda defalarca buraya katıldınız. Ee, ne söylemek istersiniz? Bugüne dair düşüncelerinizi almak isterim.
Ee, şimdi bugün Yenikapı'dayız. Ee, Tokat Tanıtım Günleri var. Ee, tabii ki bugün buraya geldik. Ee, ziyaret yaptık dostlarımızı, federasyonlarımızı, derneklerimizi. Hemşerilerimizi görmek ayrı bir mutluluk veriyor. Yine e, Tokat'ımızın tarihini, kültürünü e, aşağı yukarı bu dördüncüsü oldu. Ee, İstanbul'da yaşayan on altı milyona Tokat'ın varlığını, e, Tokat'ta yaşayan insanlarımızın, İstanbul'da yaşayanlarımızın var olduğunu tanıtabilmenin sevincini yaşıyoruz. E, çok anlamlı, çok güzel. E, bu konuda yani e, söyleyecek fazla bir şey yok. Bundan sonraki süreçte de Tokat Tanıtım Günleri'nin daha coşkulu, daha böyle mevsimsel olaraktan da bu mevsimlerde değil de, çünkü İstanbul'da Tokat'ın sayısı oldukça fazla. Yani bugün siyasi bakımından da sıralamaya koyduğumuzda öyle birçok yerde e, seçmen noktasında birinci noktaya gelen bir seçmenimiz var. Tabii ki Tokat'ımızın bu tanıtım günlerinde Tokatlar, iş insanları birbirlerini tanıması, e, yine federasyon ve dernekler konfederasyon arasında farklı ilçelerimizle tanışması, kaynaşması bizi daha güçlü kılıyor. O anlamda mutluyuz hepimiz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Yolunuz açık.